Merhabalar, bugün Etkin Proje'nin Mutluluk Departmanı ile birlikteyiz. Sorularımızı yönelteceğiz kendisine. Merhabalar Gülşah Hanım. Etkin Proje'de Mutluluk Departmanı nereden doğdu?
Aslında şöyle, hepimiz bir şekilde işimizden şikayet ettiğimiz zamanlar oluyor ve daha önce yapılmış olan araştırmaları inceledik. Yöneticimiz Kemal Bey biliyorsunuz bu konuda çok vizyon sahibi. Kendisiyle birlikte konuştuk neler yapabiliriz şirketimizle ilgili diye. Çalışanın memnuniyeti, mutluluğu için neler yapabiliriz personelle ilgili. Bu şekilde ortaya çıktı. Daha sonra yeni fikirler geliştirmeye başladık ve bir departman oluştu içeride. İlk başta 2 kişilik bir organizasyonduk. Şimdi tabii büyüyerek devam ediyor organizasyonumuz.
Hı hı.
Bu şekilde doğdu diyebiliriz Etkin Proje için.
Peki bu kapsamda Mutluluk Departmanı neler yapıyor?
İlk başta kuruluş yıl dönümümüzle başladık. Kuruluş yıl dönümümüz için bir organizasyon yapacaktık. Onunla başladı. Daha sonra biraz Güzin ablalığa döndü iş. İşte insanların Kemal Bey'den, İbrahim Bey'den olan şikayetlerini, yönetimden olan şikayetlerini gelip şikayet ettiği <laughs> bir mecraya dönüştü. Ardından daha iyi neler yapabiliriz diye düşündüğümüz zaman birçok farklı şey çıktı ortaya. Mesela yılbaşı eğlencelerini herkesin istediği şekilde yapalım. Kuruluş yıl dönümlerini herkesin interaktif şekilde katılacağı bir biçimde oyunlara dönüştürelim. Bu şekilde ilerledi. Araştırmalarımıza da bu şekilde yön verdik. Ve güzel şeyler ortaya çıktığını düşünüyorum. En azından insanların yüzünü gülerek görebiliyoruz.
Peki çalışanlardan bu konuyla ilgili nasıl feedbackler alıyorsunuz?
Tabii ki herkesten değil. Zaten 30 kişilik bir organizasyonda herkesi aynı anda mutlu etmenizin imkanı yok. Bunu kimse yapamaz, ben de yapamam. Departmandaki arkadaşlarım, diğer arkadaşlarımla da maalesef bunu yapamıyoruz. Fakat herkesin keyif alabileceği, ortak noktalar yaratabileceği şeyler buluyoruz. Genelde olumlu sonuçlar oluyor. Ama talihsiz durumlarda yaşamadık değil. Yani çok iyi bir şekilde sonuçlanacağını düşündüğümüz olaylar yaşıyoruz bazen. Bu şekilde kararlar alıyoruz.
Hı hı.
Ama yansıttığımızda olumlu geri dönüş alamadığımız zamanlar da oldu. Bunları tabii belli anketlere veya belli konuşmalara dayandırarak yapıyoruz aslında.
Hı hı. Nasıl ölçümlüyorsunuz?
Şöyle hepimiz arkadaşız zaten sizin de çok iyi bildiğiniz gibi. Ofis içerisinde hep konuşuyoruz. Genel olarak sıkıntılarımız belli, şikayetlerimiz belli. Yapılması gerekenler de aslında genel olarak bir fikir birliğine varıyoruz. Fakat 30 kişinin 30'uyla da aynı iyilikte, aynı samimiyette olamıyor kimse, takdir edersiniz ki. Bu yüzden daha çok bu konuşmalar esnasında çıkan fikirleri birleştirip böyle olabilir, şöyle olabilir diye yönetimin de desteğini alarak ortak bir karara vararak yapıyoruz.
Hı hı. Peki geçmişte yapmış olduğunuz örnek Aktiviteler nelerdir bu konuyla ilgili?
Mesela hep birlikte paintball oynamaya gittiğimiz bir aktivitemiz var. Biz çok çok mutlu olacağını düşünerek herkesin bu organizasyonu yaptık. Aslında biraz hayal kırıklığı olan bir organizasyondu diyebiliriz.
Paintball herkesin de <laughs> çok hoşlanmayacağı bir aktivite olmayabilir.
Evet. Şöyle yaparken herkes çok keyifliydi. Oynarken mükemmeldi, çok iyiydi falan. Sonra çok yorulduk. Birçok arkadaşımızda çeşitli morluklar <laughs> meydana geldi. Hırs yapıldı tabii ki. Ama yani o da güzeldi. Daha sonra farklı aktiviteler de yaptık. Kaçış oyununa gittik mesela birlikte. Orada çok eğlenmiştik. Bu kaçış oyunu herkesin yapabileceği, mutlu olacağı bir şey olmadığı için belli bir grupla kaçış oyununa gittik. Belli bir grup mesela başka bir yere yemeğe gitti. Farklı şeyler de yaptık. ATV turuna çıktık hep birlikte. Maşukiye'ye gittik. Bunun gibi birçok aktivitemiz oldu içeride de. Tabii içeride de aktiviteler zaman zaman yapıyoruz ki doğum günleri en basit örneği bunun. Mesela bir arkadaşımız pasta sevmiyordur. Onun doğum gününde başka bir şey alırız. Eklerleri pasta şekline getiririz. O onu seviyordur diye. Aslında biraz daha kişiye özel <laughs> şekilde davranmamız gerekiyor. Bu yüzden mutluluk departmanıyla iyi geçinin Simge Hanım. <laughs>
Peki, gelecekteki planlar nedir bununla ilgili?
Aslında yeni yılla birlikte birçok şeyi planlıyoruz getirmeyi. Tabii bunları şimdi size söyleyemem.
Evet, biraz alalım.
<laughs> Evet, onları sürpriz olsun. Ama bugün de vereceğimiz tabii önemli kararlar olacak ki kişilerin isteği doğrultusunda nasıl şekillendirebiliriz bunları diye biz daha önce de konuştuk. Belli planlarımız oluyor. Hemen hayata geçemiyor bunlar maalesef. Her şeye sonuçta yönetim de her şeye evet demek zorunda değil biz istiyoruz diye. Ama bunların hepsini sırayla hayata geçirmeye çalışıyoruz. Yani mutluluk departmanı aslında çalışan personelin, içeride etkin projede görev alan her personelin daha iyi, daha verimli, daha mutlu şekilde çalışması için ne gerekiyorsa onu yapıyor. Çünkü biliyorsunuz işimiz müşteri temaslı. Sürekli müşteri memnuniyetine dayanan bir iş. Bu sebeple biz içeride mutlu olan insanın müşteriye de mutluluğunu yansıtacağını düşünüyoruz. İyi bir ilişki kuracağını düşünüyoruz. Bu sebeple çalışmalarımız da bu doğrultuda devam edecek.
Ve bunların da meyvelerini topluyorsunuz aslında.
Aslında evet, topladığımız söylenebilir. Çünkü müşterilerimizden bir olumsuz geri dönüş almıyoruz. Yani %99.9 almıyoruz diyebiliriz. Tabii ki istisnalar arada oluyor. Ama olmaması mümkün değil çünkü insan ilişkileri. Herkes herkesi sevmek zorunda değil. Yaşadığımız çok talihsiz anlar olabilir. Bazen hiç maksadımızı aşan sözler istemeden söylemiş olabiliriz. Yani kasti olarak söylemiyorum. Yani bilmediğimiz konularda bir yorum yaparken başka bir konudan beni yaralıyor olabiliriz. Bu konular tabii hepsi müşteri memnuniyetimizi etkilediği için %99.9 olarak bırakalım, %100 dememiz daha doğru olacaktır.
Peki Gülşah Hanım, malum önümüz yılbaşı. Yılbaşı için planlamış olduğunuz organizasyon hakkında biraz bilgi alabilir miyim?
Yılbaşı için bu yılda aslında güzel planlarımız var. Seslerden de anlaşılacağı <laughs> üzere önce ofiste bir kutlama yapacağız.
Ardından hep birlikte dışarı çıkacağız. Dışarıda da bir eğlence yapacağız. Ofisteki kutlamamız daha çok kendi aramızda olacak ama dışarıda bol eğlenceli bir gece geçireceğimizi düşünüyorum bu gece. <laughs> Hazırlamaya başlanmışlar.
Eğlence başlasın.
Evet, hazırlıklar tamamlanmış anladığım kadarıyla.
<laughs> Bir biz kaldık sanırım. Biz de yakın zamanda zaten arkadaşlarımıza eşlik edeceğiz. Güzel olacağını düşünüyorum. Yine geçen yılki gibi çekiliş yapacağız. Bu yıl ödüllerimiz biraz daha bir tık daha iyi. Herkesin mutlu olacağı bir şey, en azından büyük ödülümüz. <laughs>
Biz bayağı partiye geç kaldık galiba.
Evet. Tabii bana da hiç yakışmayan bir şey aslında şapka.
Böyle çekmeseydik.
<laughs> Kanalımıza bu şekilde çıkmak. Herkesin mutlu olacağı şeyler yapacağız yine kısacası. Birçok hediye de hazırladık yılbaşı akşamı için. Hepinizin mutlu olacağını düşünüyorum. İbrahim, sen mi süsledin bunu?
İyi seneler.
<laughs> Sağ ol sana da.
<laughs>
<laughs> Geliyoruz hemen. Şunu da şöyle koyalım. <laughs> Güzel bir yıl olacağını düşünüyorum. Yani güzel bir yılbaşı etkinliği olacağını düşünüyorum hepimiz için.
Her sene olduğu gibi.
Evet, eğleneceğimize eminim. Burcu, hediyelerimizi getirmişsin.
Evet, hediyeler burada.
<laughs> Sanırım bitirmek için çanlar çalıyor artık. <laughs>
<laughs> Kesinlikle Burcu Hanım da geldiğine göre. Çok teşekkür ederiz. Buradan yeni yılınızı kutluyoruz. 2016 yılı size sağlık, mutluluk ve başarı getirmesi dileğiyle YouTube kanalımızı takip etmeye devam edin.